Selamlar arkadaşlar. Luna Classic U S D Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Do Kwon ve eski Binance C E O'su C Z hakkında önemli iddialar var. Do Kwon'un serbest kalması ve C Z'nin yeniden tweetlere, kriptoya dönmesiyle birlikte Luna Classic'te buluşabileceği iddiaları söz konusu durumda. Bunlara bakacağız. Binance borsasında önemli kripto para hareketlilikleri ve Bitcoin'de önemli dirençler, Solana'da da ciddi oranda yine yükseliş söz konusu durumda. Bu detayları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Telegram grubuna da açıklamalar ve yorumlar linkinden ulaşarak son dakika gelişmelerini buradan da takip edebilirsiniz. Luna Classic fiyatları gördüğünüz üzere son iki mumda yine üç sıfır on beş direncine doğru hareket ediyor gibi arkadaşlar. Bunun birinci faktörlerinden bir tanesi Bitcoin'deki fiyat gerilemesi, Bitcoin'deki kritik noktalara ulaşması arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yine önemli adımlar atılsa da fiyat bandı tam hala istenilen seviyede değil. Uzun dönem yatırımcı olarak fiyat beklentimiz yine yüksek. Aynı yükselişte de düzeltme ve gerilemenin gelebileceğini söylediğimiz gibi bu fiyat düşüşlerinde de elbette bir yükseliş gelecektir. Bu yüzden sabırlı kalmaya devam ediyoruz. Özellikle S E C tarafından gelecek Ocak ayı içerisinde Spot Bitcoin E T F onayı ile birlikte, e, bu bizler için kritik yükseliş seçeneklerinden bir tanesi olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ocak ayı başlarında bu senaryo belli edilirken Do Kwon'un serbest kalmasına yönelik iddialar tekrardan gündeme çıktı. Bu da bizler için önemli gelişmelerden bir tanesi. Do Kwon'un serbest kalması, belirli bir para ödedikten sonra tekrardan serbest kalması ile birlikte iki bin yirmi dört yılı içerisinde Binance C E O'su C Z, eski C E O'su C Z ve Do Kwon kısmında bir birliktelik gelme ihtimalleri söylentileri gündemde arkadaşlar. Bu çok eski zamanlardan, Luna'nın yeni çöktüğü zamanlardan Binance C E O'su ve C Z ve Do Kwon işbirliği başlığı altında da çok fazla söylentiler varken bu söylentilerin tekrardan gündeme gelmesi bizleri bir nebze de olsun heyecanlandırdı diyebiliriz. Ee, bunun yanı sıra U S D Classic kısmına baktığımızda sıfır otuz dört sıfır otuz beş dolar bantlarına gelmiş durumda. E, bu bantlar bizler için kritik seviyeler. Tabii ki sıfır üç doların altına düşmesi bizler için negatif olacakken U S D Classic sıfır otuz altılara kadar ulaşmış durumdaydı. Ve bu süreç içerisinde de tabii ki hareketlilik gelme ihtimali bizlerin beklentileri içerisinde. Devam ettiğimizde Binance borsasında önemli hareketlilikler geldiğini görüyoruz ve Binance borsasına baktığımızda gerek Matic olarak gerek U S D T, F T M, e, Ethereum, Bitcoin ve Dogecoin olarak fazlasıyla para aktarımları, Ripple olarak para aktarımları gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ve aynı şekilde baktığımızda da Bitcoin fiyatlarında bir Kritik nokta olan kırk iki bin beş yüz noktalarına tekrardan ulaşıldığını görüyoruz. kırk dört bin bantlarında idare ederken yine kırk dört, kırk iki bin beş yüz direncinin altına yineleme atması kırk bin altı senaryosundan bahsetmiştik bildiğiniz üzere. Bunları tekrardan gündeme getirmiş kıvamına gelmiş durumda arkadaşlar. Bu yüzden piyasayı sıkı bir şekilde takip edip yatırım yapmanızı tekrardan öneririm. Ve Solana'ya da son olarak değinmek istediğimizde yüz on dört dolara kadar son zamanlarda ciddi bir orta artış yapmış durumda. Heyecan top seviyelerde ve kazandırmaya devam ediyor. Solana'nın bu fiyat artışıyla bazıları hatta e, boğa başlangıcı geldi diye de söylemler söz konusu durumda. Hep birlikte piyasayı bekleyip göreceğiz. Kazanç sağlamaya çalışacağız. Kanalımıza abone olup kanalımızın büyümesi ve bizlere motivasyon açısından destek olabilirsiniz arkadaşlar. Telegram grubumuza katılarak da son dakika gelişmeleri takip edebilirsiniz. Herkese bol kazançlar. Görüşmek üzere.